Titan TV Man şarkısı. Bir sürü şarkı için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. TV Titan yıkabilir bina, yok ki ulaşan TV Titan. Ekrana bakan ölümüne susar, alemde kral TV Titan. TV Titan yıkabilir bina, yok ki ulaşan TV Titan. Ekrana bakan ölümüne susar, alemde kral TV Titan. Titan. Sor beni, herkese sor beni, kim ne derse desin bura kral benim. Tacım masmavi ekranım, gör beni. Eğer yıkabilirsen hemen göm beni. Yolda yürüyorum, karşımda G-Man, tanımadı herhalde, geçiyor önümden. Like'a bastıysa kazırım dünden, getirin getirin düşmanı önden. Taradım önüme geleni, yaparım ileri geri. Yıkabilir misin beni, kabul edin kral benim. Sana bunu çoktan dedim ama anlamadın beni. Başlıyorum sahne benim, isterseniz deyin deli. TV Titan baya seri, soğukkanlı bir de serin. İyi birisi ve demir yardımına hemen gelir. Sifonu çekiyor temiz, fark etmiyor Karadeniz. Cimen geçiriyor kriz. TV Titan yıkabilir bina, yok ki ulaşan TV Titan. Ekrana bakan ölümüne susar, alemde kral TV Titan. TV Titan yıkabilir bina, yok ki ulaşan TV Titan. Ekrana bakan ölümüne susar, alemde kral TV Titan. Titan. Yolda yürüyorum, karşımda G-Man, tanımadı herhalde, geçiyor önümden. Like'a bastıysa kazırım dünden, getirin getirin düşmanı önden. Yolda yürüyorum, karşımda G-Man, tanımadı herhalde, geçiyor önümden. Like'a bastıysa kazırım dünden, getirin getirin düşmanı önden. Sor beni, herkese sor beni, kim ne derse desin bura kral benim. Tacım masmavi ekranım, gör beni. Eğer yıkabilirsen hemen göm beni. Kocaman bir şeyim, kaldırıp atıyorum, sağıma soluma bakmadan koşuyorum. Gülüyorum ekrana bakana gülüyorum, iyiyi kötüyü her zaman görüyorum. TV Titan yıkabilir bina, yok ki ulaşan TV Titan. Ekrana bakan ölümüne susar, alemde kral TV Titan. TV Titan yıkabilir bina, yok ki ulaşan TV Titan. Ekrana bakan ölümüne susar, alemde kral TV Titan. Titan.